Gel bakalım, gel güzel kızım, gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel kuzum, gel gel. Gel, aferin sana. Aferin. Gel bakalım, gel gel gel. Özellikle kediler e, huzursuzlandıkları zaman kulaklarını dikerler, miyavlarlar e, ve e, saklanma ihtiyacı hissederler. Deprem öncesi hareketlerinde en önemli ayrıntılar bunlardır. Deprem anında, deprem öncesinde e, yer kabuğunda oluşan hareketler, e, açığa çıkan gazlar, e, özellikle iyon değişimleri, e, kimyasal değişiklikler sebebiyle hayvanlar farklı tepkiler verebiliyorlar. E, huzursuzlukları artıyor, e, uluyorlar, miyavlıyorlar, e, bazen e, saklanma ihtiyacı hissediyorlar. Bazıları da koruma içgüdüsüyle e, sahiplerinin yanına gidiyorlar. Fakat bu e, tüm hayvanlarda standart olan bir olay değil, e, araştırılmaya e, muhtaç bir konu. Bilimsel verileri çok fazla olmayan bir konu. E, ama e, özellikle farklı dünyada, dünyada farklı yerlerde e, hayvanların bu özelliklerinden e, daha önce örneklemeler yapılmış. Hatta e, Çin'de e, yedi nokta üçlük bir depremden e, hayvanların hareketleri ile öngörülerek boşaltılan şehirde çok daha e, çok e, insan kaybının önlendiği de e, kayıtlarda var. Ama aynı e, gruplamayla yapılan farklı e, çalışmalarda da e, başarısız sonuçların da alındığı görülmüş. Ama bu şu net ki e, hayvanların bu özelliklerinden faydalanarak özellikle deprem ülkesi olan e, Türkiye'de e, bilimsel çalışmaların yapılması e, çok daha doğru olacaktır kanaatindeyim. E, hatta e, meslek grubuyla alakalı farklı meslek gruplarından jeoloji mühendisleri, veteriner hekimler e, ya da farklı bilim insanlarının oluşturulacağı bir konsorsiyumla e, Türkiye'de yapılacak olan çalışmaların bence çok uzun vadede e, depremle alakalı e, önümüzü açacağını düşünüyorum. Depremle alakalı e, yaşadığımız travmayı daha evvel İstanbul ve Düzce depremlerinde, e, Yalova ve Düzce depremlerinde e, hatırlıyoruz. E, insanlar e, eşlerini, dostlarını, ailelerini e, kaybettiler. Bunun yanında pek çok e, evcil hayvan da e, evsiz kaldı ve kayboldu. E, ve e, deprem sonrasında e, böyle bir durumda e, köpeklerin üzerinde ya da kedilerin üzerindeki çipler e, onların rahat şekilde bulunmaları konusunda e, bize e, oldukça yardımcı. Yani herhangi bir e, sokakta bulunan e, kedinin ve köpeğin herhangi bir veteriner kliniğe götürüldüğü zaman çıkacak olan çip numarası onun sahibiyle alakalı e, tüm bilgileri zaten verecek. Bu da onların e, ailelerinin bulmasına yardımcı olacak.
E, toplantıdan sonra da yani şey yok.
Olmakla geçiyor. Şimdi ben Dolmabahçe'si bir sürü kedi köpek var.
Tedavi ediyorsun.
Seven arkadaşım da var.
O yüzden tedavi falan görüyorsun yani.
Tavşan bulabiliyor.
Bu sağlık olsun devam ediyor.